Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars serimize devam ediyorum. Evet. Alalım. Arkadaşlar dün video çekemedim. Çünkü bir işim vardı. O yüzden eve yorgun geldim. Bu yüzden şimdi çekiyorum. Evet. Şimdi Edgar'ı aldık. Geçemiyorum ama. <laughs> Kaldı öyle. Neyse. Aa, bakalım bu ne? Oo, Barley kazandım. Şimdi de büyücü Barley. Ücretsizimizi alalım. Ücretsiz bir ödülümüz var. Bakalım neymiş. Günlük hediye. Günlük hediyemizi de aldık. Bir dakika. Sesimi güzel duyun diye oyunun sesini kapattım. Evet. En son Nita ile oynuyorduk. 47 kupaydık. Bir dakika lan. O şeyler nereye gitti? Ben yine tek oynayacağım. Arkadaşlar ödüller yok. Bakın. Şurada ödüller vardı. Şimdi ödül yok. <laughs> Allah'ım yarabbim. Olsun neyse oynayalım. Ama sen Nita'yla Edgar'la oynayacağım. Evet Edgar. Bu ne? Edgar'ın süper gücü 4 saniye boyunca 525 daha hızlı dolar. Bekleme süresi 25 saniye. Çok boş ya. Geçici kalkan. Edgar kendisini sonraki 2640 hasardan koruyan bir kalkan çıkarır. Kalkan zaman içinde zayıflar, bekleme süresi 17 saniye. Bence mükemmel olur. Aynen, alamıyorum. Elmaslıymış. Alamıyoruz onu. Şimdi Edgar'la oynuyoruz. Bir suikastçiyle. Devam edelim. Bir dakika.
Evet. Bir suikastçı karakterle oynuyorum. Hadi bakalım. Şimdi hiç şey yapmadan. Şimdi bana vuracak, püskürecek bana. Ben ısırdım. Ama biz yer miyiz? Yemeyiz. Üstü atlar sonra da geberteceğim. Ha ha ha. O benim lan. Benimkini aldı. Baba. Sürpriz. Aha. Hepsini öldürüyorum. Ay ben usta mıyım bu oyunda ya? Şaka şaka. O kadar fena değilim tabii ki de. Yani başkaları bizden daha iyi oynayabilir. Yani herkesin karakter oynayışına bağlı sanırım. Burada yok. Ulan seni. Şimdi o da ulti atacak arkadaşlar. Ulti atmadı lan. Nasıl ulti attı o öyle? Ulti atmadan ulti attı. Garibime girdi. Evet. Çok mükemmel bir rekor kırmış gibi oldum. Haha. Şimdi star hediyeleri geldi. Allah'ım nasıl bir şey bu ya? Arkadaşlar sanırım pardon ben bir şey karıştırmışım. Şimdi aklıma geldi. Star hediyeleri 50'den sonra geliyordu değil mi? Benim kafa dalgınlığa girdi. Neyse. Şu ikinciye kadar oynayacağım. Sonra sizlere görüşürüz diyeceğim. Belki de demem. Belki demem. Nereden biliyorum değil mi? İkinci turumuzda sıra. Ama bu sefer tekrar oyna diyeceğim. Tekrar oyna oyna yapacağım. Oh çok iyi Allah. Şu anda vursana bir tane daha. Bana vuracak sanıyorum. Benden kaçamazsın ki. Ben de oraya gelirim. Ben de oraya gelirim yani. Ne var bunda? Manyak benden kaçabileceğini sandı. Ama oraya ben de uçabiliyorum. Bakın şimdi. Şimdi avucumun içine geliyor, görüyor musunuz? Şimdi bak bize burada.
Tekrar vuracak. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mükemmel. Nerede bakayım? Bay bay. Evet, aldım. Mükemmel ilerliyoruz. O mayınlardan kaçmama rağmen nasıl oldu bu ya? Kesin burada. <laughs> Orada değilmiş lan. Aha burada. Ya ben niye hep El Primo'ya kalıyorum? Sıkıldım mı El Primo'larla? El Primo. El Primo yine El Primo diyorum. Haha. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi tekrar oynaya basacağım. Şu an 7 tur daha oynayacağım. Yani bu turdan sonra 6 tur kalıyor. Sizlerle beraber tüm star hediyelerini açmaya çalışacağım inşallah. Tabi ölmezsem. Ölsem tekrar oyun yapmayacağım. Bakın şimdi. Şimdi sence burada kim kazanacak? Tabii ben kazanacağım. Ben kaçamayacaksın ki. Ne çalışıyor ya? Ya öldüreceğim seni. Herhalde onu öldüreceğimi anladı herhalde. Ya benden zaten kaçış şeyi yok. Boşuna çalıştı. Evet. İnternet zayıflığı yine mi? Ama olsun. Ha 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 ha. Ya bu hiçbir şey. Beni bununla gebertemezsin bile. Oh be, bir kere Jack'yle kaldım ya. Hep El Primo olmaz yani kalmak. Evet, ikinci turda kazandık. Ve şimdi bir tur daha kazanacağız. Haha. Devam ediyoruz. Size küçük bir şaka yapayım mı? Bibi'nin neden sevgilisi hiç olmuyor? Çünkü önüne gelen her flörte çakıyor. Yani bu bana önceden komik geliyordu. Şimdi bana komik gelmiyor. Siz belki gülersiniz diye dedim. Eğlenceli olsun diye küçük küçük espriler de yaparım belki. <laughs> Beni öldürecek, beni öldürecek. Hayır, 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 hayır. Ama sakın alayım ama. Kaçamazsın. Şu El Primo'yu direkt öldürelim. Benim bununla işim çok kalacak falan diye düşünüyorum. Bu El Primo'larla iş bitmiyor sonuç olarak. Herkes El Primo seçiyor. Bakın şimdi. Buraya atladım, ben bunu aldım. Şimdi gidip Poco'yu alacağım. Öleceksin, çalışıyor ama.
Nita'yla kaldık bu sefer. Evet, Nita'yı geberttik. Kapı sesi için üzgünüm. Ve yanlışlıkla ben çıktım. Evet. Yanlışlıkla oldu. Açalım bari, ne yapalım. Destansı açtık. Mücevher çıktı. Of of of, bayağı atladık. Oğlum bayağı atladık dedim de bayağı atlamamışız bile. Neyse olsun. Buradan da bir star hediyesi. Süper Ender oldu. Kredi. 100 kredi aldık. Boyu açıyoruz. Onu ben de biliyorum. Evet. 200'lük altınımızı aldık. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Rastgele. Oha, gizemli. 500. Arkadaşlar tüm hayalim bozuldu yalnız. Ben karakter beklerken oyun bana gizemli yaptı ve altın para verdi bana. Bu nasıl bir oyun hıncısı böyle? Oyun benden hıncını alıyor. Bakalım. 5 tur daha oynayacağım. Sonra çıkacağız. Yani videoyu bitireceğim. Bu arada ben başlangıcı yapmayı unutmuşum. Şimdiden yapayım. Videoma ve Gamer Yurina kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Biraz geç yaptım. Özür dilerim. Unuttum. Bir daha unutmayacağım inşallah. Yemin ederim oyun derken insan unutuyor ya. Her video çekişimde heyecanlanıyorum da o yüzden büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Evet, alalım alalım. Şimdi bakın. Mantıkken ben niye oraya yürüyerek gideyim ki yani? Zıplasam beni daha uzağa atacak. Ay Primo'nun üstüne geldim. Öleceğim, boşuna uğraşma.
Arkadaşlar şu oyunda bir hızlı bir karakter yok mu? Hızlı hızlı yürüyen. Biz ışın atacaktı o yüzden. Boşa çalışma ayıyı koymak için. Nerede bu diğeri? Orada yok. Sanırım gördüm onu orada. Şu çalılıkta olması gerekiyor. Bakayım yok. Orada mı yok. Arkadaşlar zaten kaçacağı yön yok. Şeyle kalmışız. Öldürebileceğini sandı. Ama ölmedi. Öldü. Ölmedi, ölmedi diye <laughs> kaldım ağzımda ya. Neyse 10 kazandık. Aa! <laughs> Sanırım benim biraz fazla, fazla dalgınlığıma girdi herhalde ya. Cidden ha. Ben bugün fazla dalgınım. Oo. Tekrar star hediyesi. Açıyorum. Altın çıktı. Buradan neyimiz var bakalım. Altınımız. Neyse arkadaşlar, bu videom bu kadar olsun. Beni izleyenlere, like atanlara ve abone olanlara teşekkür ederim tekrardan. İnşallah sizlerle beraber hem bu hesabı hem de kanalı büyüteceğiz. Eğlenceli beraber. İyi günler dilerim. Görüşürüz.